Alışkın değilim beni günlerdir aramayışlarına. Sessiz soluksuz, hiçbir nedensiz yok oluşlarına. Arayıp sormadığın, boş geçtiğin bir gün olmazdı. Zamanı tutardım hep saat kaç oldu diye. Ruhumu dinlendiren bir tek sen vardın ya hani. Ama ben senin o suskunluklarına alışkın değilim. Günlerdir bir gecem olmadı sesini duymadan uyuduğum. Gözlerim kapanmadı sensiz uykularıma. Sen varmışsın gibi daldığım o tatlı hayallere. Hani nerede o ince ruhlu kadın şimdi? Yüreğinde, yüreğinde sevgi çiçekleri taşıyan o hassas yürekli. Duygularından bir mutluluk yumağı yapmış. Sen hangi sessizliklerin dipsiz kuyularındasın şimdi? Fırtınalı gecelerin kabuslara çevirdiği o sen olamazsın. Değişiverirdi sanki sen bir ses verdiğinde hayat. Hayır, hayır, böyle birden kaybolamazsın. Öyle özledim ki nefesinin, sesinin renklerinde tükenmez sevgiyi bulurdum o hassas duygularının inceliklerinde. Gökkuşağının yedi rengini görürdüm büyüleyen göz bebeklerinde. Yokluğunda ben yaşadım saymıyorum. Bugün yine bekleyeceğim. Ne kadar gelirsen bana o kadar, o kadar yakın olurum sana. İçimde aynı arzular. Hiç değişmedim ki ben. Ruhumda hep aynı eğilim. Aylardır, aylardır sesinde hayat bulmaya seni sen alıştırdın beni. Ama nedensiz suskunluklarında ben seni yaşamaya alışkın değilim.